Denemelere devam ediyoruz. Yine aynı araba, yine aynı şeyler. Asker üstte dadanacağım. Oy oy oh, oy. Drifikes. Drifikes. İmanlık üstünlük başarı. İmanlık üstün başarı. Tüm savur a A G G G Tungsun. Araba yalnız gitti. Gitti. Araba gitti hocam. S A S A. Bakalım yine dükkandan çıkacak mı? Bir sürü sonrasının yani çarptı sayılır mı ki? Ha bize uçtum ama. Ne oha demelik bir şey değil. Geldi bana. O kadar da değil. Teknoloji. Lan lan araba sapıttı oğlum. Bas bas.
Yıkayayım mı buraya doğru?
Ha boş. Ha boş baboş kontum. Sıçoş. Abi asker üstte de alacağım. Asker üstte de alacağım hocam. Teknoloji. <laughs> Oy! Bir dakika gol bir lan, yavaş takla yapın. Anne şimdi satayım. Abi al bas. Voo!
Hiç oraya doğru yıkayın şey.
Diyor. Yarışlar mı diyoruz? Patlatmayın arabayı. Anasını benim ehliyet kasaptan alınmış gerçekten. Bas. Bas. Bas vurma. Bas. At. Ben de ateş ederim ama. Aminim kardeş başını. Hocam şuradan mı iniyoruz? Hatırlıyorsan bir çatıdan çatıya çıktım ben. O yere ben nasıl çıktım? Ben ne için çıktım? Neden çıktım? Polisler beni kaybetmeyin, aferin. Senin ananı bacını karını. Oyun diyor ki buraya dön. Bak buraya dön diyor oyun. Oyunu dinlemeyin ya. Arkada bomba patladı. Oy, oy, ya ya bak çok iyi gittim yalnız. İyi kontrol ettim. Güzel. Aa şeye geldik lan. Vardı ya anası. Thug Life mı değil mi? Ha, polisler yine beni kaybedecek bak.
Bak dedim eşeklere. Ve şöyle o, o şöyle on tane alalım lazım oluyor. Yalnız oylik anla yaşandı. Oy. Teknoloji. Teknoloji. Dur dur. Hadi bakayım. Oy. Onun üstüne öldürmedim. Havali. Bu kasti havali. Bu kasti havali. Hı hı. Ben P G şey şey Anasını satayım. Oy, aa, o, a. Tum tum sahur tamam. Hocam. Önümden çıkın. Hocam. Önün arabası dik kal. Çıkın önümden hocam. Hocam, hocam ana, anasını satayım. Araba Tokyo'ya kalktı. Anasını. Ben arabayı sürmüyorum. Araba beni sür. O nasıl cümle oldu lan? Klasik. Söylenme. Sana layık. Ya ben asker üstü ışınlanacağım. Böyle elli saatte aramakla hiç uğraşamam vallahi. Asker üstüne ararım. Al kardeşim bütün paramı. Ha boş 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 pantolona sıç hoş. S A. Oğlum ha, algılayayım mı? Ya sen de ne sadece siktir et. Oy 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 derifi kes. Dur dur dön dönme. Dön. Tam dönme. Bir onun üstüne düz ya. Abi araba niye bak yavaşlayınca bir drife kalkıyor? Oğlum araba abi de yavaşlayınca bir drife bağlanıyor niyeyse. Yavaş sürse driftçisin. Hızlı sürsen yaş. Selam selam. Allah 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 onu Allah. Ne oldu lan az önce? Ah! Arabanın anasını. Teknoloji. Teknoloji. Abi abi abi. Atla. Oy. <laughs> Polisler beni kaybetmeyin. Bak buradayım burada. Abi nasıl kaybedebiliyor? Kaybedebildim. Eşek pol. Tekrar para vereceğim. Git şuraya. Şundan teleport üç yüz. Hayır ver. <laughs> Asafa safa. Tum safa. S A beyler. Bir şey demeyeceğim. Ya çıkarmayayım. Çıkarmayayım. Ya videoda çıktım bunu size bir daha çıkar mı? Not. Ne?
Haboş, baboş, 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 baba, baboş. Haboşt. Baboşt. Haboşt. Haboşt. Baboşt. Haboşt. Baboşt. Pantolona sıçıyor. Tamam oldu işte. Ya beni nasıl kaybedebiliyorsunuz? Buradayım be, buradayım. Evet şuradan ananı. Abi araba dönmüyor. Bak dönmemeye baş. Za işte. Ananı. Lingan gulli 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 bozkurt vutka. Oy dönüş aldım. S A. Editlik var mı çıkarsın? Bak. Ha boş, baboş. Ha boş. Tak life'ım, bu da bir hırıldır. Polisler beni kaybedecek. Dur şu kırmızı alana girmem gerek. Kırmızı alan, kırmızı alan. Oy yalnız çok iyi oldu bence gerçekten. Ha boş. Baboş. Ya bu devam olmadı. Ha boş çekmem gerekiyor. A. Ha boş. Şöyle e, şöyle çıkarım. Çıkarım diyenler bir aman bok çıkarım. Abi şey de olsa. Dolsa. Aa, aa. Abi patlayacak. Dur dolsun. Tamam. Bas bas bas. Vızır vızır vızır. Villi villi villi. Araba ters döndü. Abi araba ters döndü, yamuldu. Para diye. Oha ya olur, olurdu yalnız. Bir şey söyleyeyim mi? Onun üstüne konardım ben. Biraz daha turboya belki biraz daha hızlı döndüm gelseydik yapardık. Öleceğim, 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 öleceğim. Öleceğim, kan çıkıyor, öleceğim. Öleceğim. Öl öleceğim. Öleceğim, öleceğim. Öldüm mü?
Gördün mü? Abi gördün mü? Gördün mü diyor. Yok kanka ben o sırada uyuyordum. Abi gülmeyin ya vallahi ağlayacağım. Tam uykum gelmişti.
Şöyle.
Üşüyordum. Öyle bir açıldım ki iki gün uyumasam uyumam. Ben adamı şey yapmaya çalışıyordum. O gözcü kulesinden bize bakıyordu. Bir ara sniper uzattı. Tabii o şaka. Ve bakıyordu bir şeyler oluyordu. Acaba çekim yapıyoruz diye mi? Ha, tüm şehrin elektriğini
Kapatın
Ne mi vardı?
Ha boş.
Aynen. Ne alaka? Aynen.
Evet. Niye şehrin ışığı? Kafa girişi ışıklarına gelecek var bir şeydi ya.
Polisler beni kaybetti. Arabam burada duruyor. Arabanın anasını tutmuşum. Arabam kaç. Bakalım canı kaç. Bak. Tahminde bulunun. Canı anasını tutmuş. Bir dakika. Canım. E, polis yerine hemen ışınlanıyorum. Işınlanıyorum. Şöyle oyunda ışınlanma olduğu için. Tamam. Ve kapı. Baktırma ve on tane bundan al. Ve kapak. Kapı. Kapı açık kaldı. Kapı açık kaldı. Kapı açık kalsın, boş ver. Laga sokuyorum yani. Kapı <laughs> bak kapı baga girdi oyun. Aa, arabanın içini görüyorum. Abi kapı açık kaldı. Ta kapı açık kaldı bak yüzünden. Aga kapı. Bak yüzünden kapıyı açık bıraktık. Ulan bir bak da ben olmayayım. Abi hadi. Oy anasını. Güzel yalnız drift attım ya, drift attım. Hadi siktir. Hop hadi. Hop hadi. Hop. Çarptım, Erenköy'e gel. Erenköy. Eren Teknoloji. Uy. Gidiyorum. Bak uy yalnız güzel drift attım bro. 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 Bro hold it. Açtıra bro moment. Alttan tank geçiyor, ben alta ineceğim. Ters yönden gidiyorum. Abi abi. Bir şey deneyeceğiz arkadaşlar. Bir dakika, bir hızlanmamız lazım. Teknoloji. Uy! Şöyle geldim iki dakika şimdi. Beni nasıl algılayamıyorum lan? Kırmızı alan kırmızı alan çıkması gerek, yoksa bu eşekleri kaybediyor. Eşek. Askeri saati yine dolalım. Hem de askeri üssü askerleriyle. Ne? Bir şey anlamadım değil mi? Arkadaşlar. <laughs> Abi ya ters kalacaksın ananı kim ya?
Bak ciddi söylüyorum, bastığım bir anda arabasını koydu. Ve o adamın yakalayamamasının mümkünatı yoktu. Fiyat döner bir ışımık diyecek.
Oy yalnız. Oy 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 K G fantastike. Randararam poposu kocaman. Teknoloji. Arabayı buraya fırlattım ve beni eziyor. Teknoloji. Araba patladı. Araba patladı. Durun beyler. Bir bir durun beyler beyler. Beyler siktirin. Ben bu arabayı kullanıyorum. Bundan şimdi bu benim arabam. Bu benim arabam. Bakın çok yavaş gidiyor. Niye bu kadar yavaş gidiyor? Bok gibi yalnız. Harbiden çok yavaş bu. Ya bunlar askeri üssü bunu mu kullanıyor bu oyunu? Gidelim şunu kullanalım bakalım. Havali kasti park yerim. Havali kasti kasti diye kasti.
beş nokta altmış sekiz.
Bin. Bin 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 bin. Kapı yine baka girme. Hadi git siktirin gidin.
Bakar mısın?
Ya siktirin git.
Gördün mü? Abi
Siktir git. Hadi bakayım kaçtım ki. Sağ. Sağ as. Cümleten alem sağ asları. Gondik desin. Oy. Oy. Bugün ne oluyor kardeşim, bu ne ya? Yemin ederim bugün daha iyi oldu. Tamam mı? Oyun biraz daha böyle gider. Oylama. No. Kendi ölümüne sebep oldun. Completed. Çok delay var kardeşim. Delay. Oy. Bekleyelim biraz, bekleyelim. Polisler beni algılayın artık ha. Eşit polisler diye patlatıyorsunuz beni. Algılamıyor. Kardeşim. Teknoloji. Teknoloji. Oy. Oy. Benim için oyluk, sizin için oyluk mu bilemem. Abi oyluk.
İki dakika diyor. Büyük ihtimal cezaevinde. Son yere gidiyoruz arkadaşlar.
Ya.
Böyle konuşacak yok. Umut Çakar. Sakın öyle bir
Oy. Gitti. Bence oylikti ya. Oylik. Seven de oylik demedim. Niye? Olacağını çok iyi biliyorum.
Bir şey gelirse adam dolar etiketi
Ama sen bakalım ol. Hadi siktir. Hadi sen siktir. Oy.
Ben vergi vergi vermeyen adam
Tıkın. Tıkın. Neler ya. Lingan guli guli oy.
Bu kadar.
Tum tum.
Delikanlı.
Abi spamlansanıza. Arkadan geliyor, arkaya gidiyor.
Köpekler
Abi çok iyi oldu yalnız.
Vermezsin.
Aklıma bir şey geldi. Yapamayacağım dur. Tank var.
Abi yanlış
Tank. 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 Hop hop hop. Ya o. Hop araya. Hadi kaç. Dur, on tane şey alalım. Şu arabanın anasını geleceğiz.
Altıma işedim. Kanım çekildi böyle. Ya büyük ihtimal yanıyor sanmam mı denir ona, ne denir ona da görmüş.
Dur! Yani nasıl çıkacağım ben buradan?
Burada bir Ben ne yapabilirim ya? Koskoca cezaevine gidiyor. Evet, Sen ne biçim bir şeysin? Hepsini limon olsa mı?
Demiyorum ya abi, ineceğim.
Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Sizler
Hadi biraz da motor kullanalım. Motor hiç kullanmıyoruz. Motor, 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 motor. Motor, teknoloji, motor.
bayağı zorlamaya başladı. Bir açılıyor bu ortadan falan bayağı
Bunu kullanalım. Ta nereye attı piç?
dört
Ya oraya zıplayabilir misin? Ya zıpladı. Block mango biliyorsun. Block mango. Block mango, mango, mango. Ben motor kullansam orada geçerim oraya. Hmm. S A. Turbo yok ya işte. S A. Abi çok yavaş gidiyor öyle turbosuz. Hızlanmıyorum sizi var. Abi o. Oy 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 teknoloji oy. Ne mermer bur bur bur. Hatta pim. Bakalım tum tum savur. Neyi bekledim bilmiyorum. Aa! Hayır, yoldan çıkma, yoldan çık, yoldan yoldan çık. Teknoloji! Uy! Hadi Erenköy, Erenköy, Erenköy. Oy. Anam. Aa. Gel çarp bana. <laughs> Abi motor dönmüyor ki böyle garanti. Motor kullanmayı. Ben karşıdan atlayabilecek miyim? Arkadaki arabaya az önce ne oldu beyefendi?
Surrounded by these scary Japanese businessmen.
Ya bizim araba kullanak, araba araba. Çok hızlı gidiyor çünkü. Motor yavaş gitti. Yes. Motor yavaş gitti. Motor yavaş gitti. Abi gideceğim mi? Hele şükür bayılma sırası değil şu an. Bizim palet ne boka yarıyor? Ateş etsene kardeşim helikopteri. Patlat. Ben bir ateistim. Ne? De, ha. Şöyle. Arabalar. Tom Samur. Hadi düz dur. Oy. Bence o ilik mi o ilik değil. Biz neden vuramam. Hadi hadi hadi.
Biraz yavaş gitsem oraya konuyormuşum ya. Yine holiganlar yaşandı bence. Oy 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 oy. Bandito bandito. Edit yap. Edit. Tamam abi. Dur, bu editlik değil. Bu editlik değil. Bu değil. Bu değil. Takana olacak. Baboş. Baboş. <laughs> Ölecek araba. Yandan bozuk da geçiyor şu an. Patladı üstünde. Basamıyor ki bu araba. Bas. Bas. Turboya acısım yok. Bas. Anan. Buraya koyanım onu. Teknolojiye yaptım. Ha boş baboş baboş pantolona sıçoş. Ha boş. Baboş. Baboş. Oy. Buraya nasıl girdim ben? Pıkın pıkın pıkın. Tum savur. Ta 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 savur. Anamali tum. Tum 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 tum. Ana. Onu oraya koyan ananı. Tum savur. Ta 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 savur. Se amin diyetten. Ha boş baboş pantolona sıçoşt. Ha boş. Baboş. Tum sen. Ha boş hadi. Ha boş. Tum tumsa. Ta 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 savur. Onu nasıl yaptım lan? Dik dur. Dik dur. Baboş. Baboş. Buran şu havalisi. Bu kasti havali. Hı hı. Bu kasti havali. Sen Oradan iki dakika geçmen anasını bacısını koydun. A A B C D Dam tam A.
Sen şöyle geçsene.
<laughs> Bir de düz durdu ya. Arabaya taklayıp yaptı. Askeri arabası. S A. <laughs> Neyim anne? Dur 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 suya gideceğim. Dur dur. Anasını satayım. Turbo da olsun, onu bekliyorum. Turbo bir de olsun yapacağım hareketi keseceğim. Anan. <laughs> Anan anan. Teknoloji. Plan bu değildi ama güzelmiş. Ha boş. Lan anasını. Ya polisler beni bir kaybetme. Onun o üstünden nasıl geçtim ben? Ha boş. Baboş.
Ha boş. Baboş. Lan A G B C D E F G. Direği o koyanın teşekkür ederim. Beni kurtardığın için. Baboş, baboş. Araba drift'e kalkıyor kardeşim, yavaş şimdi bak bak bak. Nasıl dönüyor, nasıl dönüyor? Hızlanınca yapamıyor. Anasını satayım, bir drift alt mı? S A S A S A mı?
Bu ne sıcak ya? Oranın sıcaklanıyor mu? Ne oluyor?
S A. Uy! Uy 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 bandito bandito. Uy S A. Oysa hep S A demem. S A. S A canım. Çimanake. Ya ya amınake. Apıtı apıtı sayın apıtılar apıtıya çağırın. Bunu nasıl becerdim anasını? Teşekkür ederim. Hadi biraz da polisiz takılık. Ha boş, baboş, baboş, ha boş, baboş, ha boş. Hadi, ha, hadi. Neyse arkadaşlar, video böyleydi. Görüşürüz.